İfadelerinden hangileri yanlıştır diye soruyor. İfadeleri bir okuyalım bakalım, yanlışı bulalım. Parçacık ve antiparçacık etkileşime girdiğinde birbirlerini yok eder. Arkadaşlar doğrudur. Parçacık ve antiparçacık etkileşime girdiğinde foton oluşur. Arkadaşlar yani ortada parçacık diye bir şey kalmaz. Enerjiye dönüşürler. Birbirlerini yok etmiş olurlar bir anlamda. Dolayısıyla bu doğrudur. Kuarklarla antikuarklar aynı kütleye sahiptir. Evet, bir parçacığın antisiyle kendisi aynı kütleye sahip. Tüm parçacık ve antiparçacıklar ışık hızıyla hareket eder. Buna doğru dediğinize eminim. Ama bakın parçacık diyor. Parçacıklar ışık hızına yakın bir hızla hareket eder. Işık hızıyla değil. Işık hızıyla hareket eden fotondur arkadaşlar. Parçacıklar ışık hızına yakın bir hızla hareket ediyor ama ışık hızına eşit bir hızla hareket etmiyor. Yanlış olan bu. Kuarklar temel parçacıktır. Evet, temel parçacıktır. Hiçbir şeyden oluşmazlar. Kendileri temel olan bir şeyden oluşmayan, bir şeylerin birleşiminden oluşmayan parçacıklardır. Piyonlar kütlesi proton ve elektronun kütlesi arasında. Piyonların kütlesi proton ve elektronun kütlesi arasındadır. Bu da doğru bir bilgidir. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.